Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Bakü Türk Anadolu Lisesi Biyoloji Öğretmeni Uğur Şaştım. Bugün onuncu sınıf Biyoloji Dersi Kalıtımın Genel İlkeleri ünitesindeki ilk konumuz olan e, genetikle ilgili, kalıtımla ilgili temel kavramlar konusunu birlikte işlemeye çalışacağız. Hızlıca başlıyoruz o zaman. E, Bu dersimizde bizim öğreneceğimiz temel kavramları şöyle kabataslak bakacak olursak alel gen, fenotip, genotip, homolog kromozom, homozigot, heterozigot, monohibrit, dihibrit, bağlı gen, bağımsız gen ve kromozom gibi kavramlardır. E, kalıtım dersinin, kalıtım ünitesinin çok iyi anlaşılabilmesi için bu kavramları çok iyi öğrenmemiz gerekiyor. İlk olarak başlayalım. Tabii ki kalıtımın tanımından başlıyoruz. Kalıtım, canlıların sahip olduğu özelliklerin nesilden nesile aktarılması olayıdır. Genetik ise bu işin bilimidir. Biyolojinin bir alt bilim dalı olarak karşımıza çıkıyor ve kalıtım bilimi olarak isimlendiriyoruz. Tabii uzun tanım yapacak olursak şu şekilde e, genetiği tanımlarız. Kalıtsal özelliklerin nesilden işte nasıl ortaya çıktığını, oğul döllere yani nesilden nesile nasıl aktarıldığını, genlerin yapısını ve işleyişini inceleyen bir bilim dalıdır. İnsanoğlu tarih boyunca kalıtımın varlığını biliyordu. İşte bunu gerek tarımda gerek hayvancılıkta birçok alanda kullandığını görebiliriz. Ancak bu işin bir bilim olarak ortaya çıkabilmesi bin sekiz yüz elli yedili yıllarda Gregor Mendel isimli bilim insanının bezelyeler üzerinde yapmış olduğu çalışmalarla günümüzdeki anlamıyla modern genetik dediğimiz bilimin doğması sağlanmış oldu. Yani Mendel burada bir dönüm noktasıdır. Bizim için de önemlidir. İlerleyen derslerde Mendel'in yapmış olduğu çalışmalardan yine bahsedeceğiz. Genetik, daha doğrusu kalıtım ünitesinin daha iyi anlaşılabilmesi için bizim bazı ön bilgilere sahip olmamız gerekiyor. Bu ön bilgilerin de birçoğu aslında önceki yıllarda ve derslerde anlatılan konular. Bunlardan ilk olarak D N A'dan bahsedeceğim. Yani D N A'yı biraz şöyle bir yapısını kısaca hatırlamaya çalışalım. Biraz hızlı geçeceğim çünkü bir hatırlatma niteliğinde bir slaytımız. D N A'nın yapısı fosfat, pentoz adını verdiğimiz beş karbonlu şeker ve organik bazlardan oluşuyor. Fosfat bütün nükleik asit çeşitlerinde aynı. Pentoz adını verdiğimiz pentadan gelir, beş karbonlu şeker anlamındadır. Bunlar iki taneydi. Neydi bunlar? Deoksiriboz ve riboz şekerleriydi ki deoksiriboz D N A'nın yapısında, riboz ise R N A'nın yapısında bulunan beş karbonlu şekerdir. Zaten D N A molekülü ismini yapısında bulundurduğu deoksiriboz şekerden alır. D N A'nın açılımı deoksiribonükleik asittir. R N A'nın açılımı ise ribonükleik asit anlamına gelir. Tabii biz bu dersimizde D N A'yı anlatacağımız için şu anda bizim göreceğimiz hangisi olacak daha çok? Deoksiribo, deoksiriboz şekeri. Organik bazlar ise adenin, timin, guanin ve sitozindir ve bir de bunlara ek olarak urasil vardır. Ama urasil sadece R N A'da bulunan bir baz olduğu için biz burada urasili almadık. Bunlar da organik bazlar. Peki bu birimler nasıl bir araya geliyor? Bunları bir fosfat molekülü, bir beş karbonlu şeker, bu D N A'nın yapısında olduğu için tabii ki deoksiriboz şekerdir ve bir adenin ya da adenin olması şart değil. Buradaki organik bazlardan bir tanesi bir araya gelerek nükleik asitlerin yani D N A'nın da yapı taşını oluşturan birimleri oluşturuyor. Bu birimlere bizim vereceğimiz isim nükleotit ismi olacak. Yani nükleotit D N A'nın aslında yapı birimleridir diyebiliriz. Buna fosfat eklenmemiş haline ise bunun nükleozit ismini veriyoruz. Peki bu nükleotitler nasıl bir araya gelerek uzun zincirler meydana getiriyor? Bir de ona bakalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, nükleotitler birbirlerine bağlanırken bir nükleotitin şekeri ile diğer bir nükleotitin fosfatı arasında özel bir bağ çeşidi olan fosfodiester bağları kuruluyor. Bu aynı şekilde yine bu nükleotitin şekeriyle diğer bir fosfat ve bu, bu da bu şekilde devam ediyor ve böylelikle ne oluşuyor? Uzun bir zincir. Biz bu zincire polinükleotit zinciri diyoruz. Poli çok anlamına geliyordu. Nükleotit zaten bu yapı birimlerinin ismiydi. Peki ne kadar çok? Bayağı çok. Çünkü D N A çok uzun bir moleküldür. Bu zincir uzayıp gidiyor. Ama D N A sadece bir tane polinükleotit zincirinden oluşmuyor. D N A iki polinükleotit zincirinin karşılıklı olarak bağlanmasıyla oluşuyor. Peki bu nükleotit zincirlerini birbirine bağlayan şey neydi? Tabii ki burada yeşil renkte gösterdiğimiz hidrojen bağlarıydı. Şimdi bir D N A molekülünde yine ilköğretim bilgisi aslında adenin molekülünün, adenin nükleotidinin karşısında her zaman timin, guaninin karşısında ise her zaman sitozin bulunuyordu. Ve adeninle timin arasında ikili hidrojen bağı, guanin ve sitozin arasında ise üçlü hidrojen bağı bulunuyordu. Ve gördüğünüz gibi burada şekilde de bunları belirttik. Ve bu iki polinükleotit zinciri karşılıklı olarak birbirlerine bağlanarak Aslında şurada gördüğünüz gibi iki tane zincir, biraz daha sadeleştirilmiş bir görüntü. Buradaki harfler doğrudan nükleotitleri sembolize ediyor. Ve canlıdan canlıya bunlar farklı şekillerde dizilerek canlıya ait genetik şifrelerin oluşturulması sağlanıyor. Tabii ki bir nükleotit tek başına bir anlam ifade etmeyebilir. Yani çok sayıda nükleotit bir araya gelerek, örnek veriyorum işte şu kısım daha devam edip gidebilir. Bir anlam ifade eden kısım olabilir. Ya da protein sentezi için her üç nükleotitin bir anlam ifade ettiğini de söyleyebiliriz. Bunu ilerleyen konularda tekrardan bahsedeceğiz. Ama bu iki nükleotit zinciri burada gördüğümüz gibi birbirine doğrusal olacak şekilde bağlanmıyor. İşte guanin ve sitozin arasındaki üçlü, adenin ve timin arasındaki hidrojen bağlarının sayesinde karşımıza çıkacak görüntü bizim aslında burada görmüş olduğunuz gibi e, çift sarmal bir yapı. Yani bu iki zincir birbirine doğrusal değil, sarmal yapacak şekilde bağlandığını görebiliyoruz. O yüzden D N A için biz ne diyorduk? Çift sarmal yapıya sahip bir moleküldür ifadesini kullanıyoruz. D N A ile ilgili bu kadar hatırlatmamız yeter. E, son olarak şunu da söyleyeyim. D N A'nın en önemli özelliği kendini eşleyebilmesidir. Bu özellik sayesinde hücreler bölünebilir. Hücreler bölündüğü için de canlılar üreyebilir. D N A'nın kendini eşlediğini de unutmamamız gerekiyor. Şimdi genetikle ilgili temel kavramlara devam edelim. Bu kavramları çokça biz göreceğiz. İlk kavramımız kromatin kavramı. D N A molekülü bir hücrenin içerisinde yalın bir şekilde bulunmuyor. Yani bir hücreye baktığımız zaman işte çekirdeğin içerisinde doğrudan doğruya D N A'yı e, görebilmemiz, ayırt edebilmemiz pek mümkün değil. Peki nasıl görünüyor? D N A molekülü bir kere uzun bir molekül. Uzun bir molekül olduğu için e, bunun iplik şeklinde uzadığını söyleyebiliriz. Ve bu iplik şeklindeki uzanan e, yapıda da D N A'nın etrafı proteinlerle sarılıdır. Buraya yazalım. Ve bu proteinler de özel bir isim olan histon adı veriliyor bunlara. Yani bunlar D N A'yı kuşatmış, sarmalamış, sarmış yapıda olduğunu söyleyebiliriz. Peki o zaman bu uzun bir molekül ve etrafı da proteinlerle sarılı. Ve bu bir çekirdeğin içerisinde bulunuyor. Dolayısıyla bir hücrenin hücre bölünme, bölünme döngüsüne girmeden önce çekirdeğini inceleyecek olursak karşımıza çıkan görüntü bu A şeklindeki yapının işte bu çekirdekçi, çekirdek adını verdiğimiz kısımda oluşturduğu görüntüdür. Yani kromatin dediğimiz yapı ya da diğer adıyla buna daha çok kromatin A ya da kromatin iplik ismi de verilebiliyor. Yani A ya da iplik şeklindeki bir görüntü. Bu tamamen görüntüsünden dolayı. Yani aslında bu ne demektir? D N A ve proteinlerin oluşturmuş olduğu bir yapı demektir. Biz buna kromatin A diyoruz. Ancak bir hücre bölünme döngüsüne girdiği zaman, yani hücre bölüneceği zaman buradaki A şeklindeki bu görüntü değişiyor. Görüntü ne oluyor? Burada gördüğünüz gibi A şeklinden daha belirgin yapılara dönüşüyor. İşte biz bu belirgin yapılara ise kromozom ismini vereceğiz. Yani kromozom demek kromatin ağın hücre bölünmesi esnasında kısalıp kalınlaşarak oluşturduğu belirgin yapılardır. Yani kromatin ağ ile kromozomun arasındaki fark aslında biraz görüntü ve şekil farklılığıdır. Dolayısıyla buna biz ne diyelim? D N A artı protein ifadesini bunun içinde kullanabiliriz. Aynı şeydir çünkü. Ve bir hücrenin ben eğer kromozomlarını saymak istiyorsam bu hücrenin hücre bölünme döngüsüne girmesi gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi örneğin bu örnek hücre verildi. Yani bu buna dönüştü. Biz buna şöyle ifade ediyoruz daha çok. Kromatin A şeklindeki bu genetik materyal neye dönüştü? Kromozoma dönüştü. Kromozomlar bu belirgin yapılara dönüştükten sonra artık sayılabilir. Ve en güzel sayıldığı evre e, ilk dönem işledik. Metafaz evresiydi. Metafaz evresinde ekvatoral düzleme dizildiği için net bir şekilde sayılabiliyordu. üç, dört, beş, altı tane hücreden oluştuğunu bu hücrenin söyleyebiliriz. Bir kavramımız daha var burada bahsedeceğimiz. O da gen kavramı. Sevgili arkadaşlar, gen birkaç tane tanımını yapabiliriz. İlk tanım kromozomlar üzerindeki anlamlı parçalardır. Bu şu demek. Bizim biliyorsunuz birçok özelliğimiz var. Belki binlerce özelliğimiz var ve bunlar genler tarafından ifade ediliyordu. Yani bir kromozomun üzerinde eğer bizim bir karakterimizle ilgili bir kısım var ise, işte bu kısım, örnek verelim, bir A karakteri olsun. Yani diyelim ki bir insanın göz renginin ne olacağını belirleyen kısım olabilir ya da bir bezelyenin tohum şeklinin ne olacağını belirleyen kısım olabilir. Biz buna gen diyoruz. Yani kromozom üzerindeki anlamlı parça. Ve bir kromozom üzerinde çok sayıda gen bulunabilir. Örneğin burada bir B karakteriyle ilgili bir gen bulunabilir. Burada bir C karakteriyle, burada D karakteriyle ilgili bir gen bulunabilir. Yani birinci tanımımız gen tanımı kavramının ilk tanımı kromozomlar üzerindeki anlam ifade eden parçalardır. Peki bu tanımı değiştirebiliriz.
Kromozom dediğimiz yapı neydi sonuçta? D N A'dan oluşmuş yapıydı ve genetik şifrenin oluşturulduğu ilk yapı aslında, ana yapı aslında D N A'dır. Dolayısıyla bu tanımı şu şekilde ifade edebiliriz. Anlam ifade eden ve belli sayıda nükleotitten oluşan D N A parçasıdır da diyebiliriz ki bu tanımda yanlış olmaz. Hatta yaklaşık bin beş yüz nükleotitten oluştuğu, oluşan bir parça olduğunu söyleyebiliriz. Sonuçta bizim burada aldığımız bu parçanın içerisinde belli bir dizilime, şöyle göstereyim. Bu parçanın içerisinde, anlam ifade eden parçanın içerisinde belli sayıda nükleotitin olduğunu da söylemek mümkündür. Genin tanımını da bu şekilde yapabiliriz sevgili arkadaşlar. Yani burada biz genetik materyal dediğimiz, yani kalıtımın amacı kalıtsal özellikleri nesilden nesile aktarmaktı. Bunu sağlayan esas molekül özetle D N A'dır. Ama D N A hücrede yalın bir şekilde bulunmuyor. Farklı proteinlerle beraber farklı şekillerde bulunabiliyor. Bu şekillerden hücre eğer bölünme döngüsünde değilse karşımıza çıkacak görüntü A şeklinde olan görüntü, yani kromatin, A kromatin şeklindeki görüntü. Hücre bölünme döngüsüne girdiği zaman ise bunlar kısalıp kalınlaşarak kromozom adını verdiğimiz bir görüntüyü oluşturuyor. Ve genler ise bu kromozomlar üzerindeki anlamlı parçalardı. Ve burada bahsedeceğimiz son kavram ise şu. Biliyorsunuz hücre bölünmesinden önce interfaz evresinin S evresinde gerçekleşen en önemli olay D N A'nın kendini eşlemesiydi. O zaman bakın burada kromatin A şeklinde bulunan bu D N A molekülü kendini eşlediği zaman aslında aynı zamanda ne olmuş oluyor? Bu D N A molekülü de kendini eşlemiş oluyor. İşte bu sebepten dolayı kromozomlar hücre bölünmesinde belirginleştiği zaman her bir kromozom birbirinin aynısı olan iki alt birimden oluşmuştur diyebiliriz. Yani burada görmüş olduğunuz yapı birbirinin kopyasıdır. Çünkü D N A bir önceki evrede kendini eşledi. Yani bir kopyasını oluşturdu. O yüzden iki alt birim. İşte bu alt birimleri oluşturan yapılara biz kardeş kromatit ismini vereceğiz. Kardeş dememizin sebebi bu ikincisinin genetik olarak birbirinin aynısı olması demektir. Örnek dikkat edin, burada bir diyelim ki A'ya ne demiştik? İşte biz göz rengini belirleyen bir gen olduğunu söylersek bunun karşısında da yine A karakteriyle ilgili, daha doğrusu bu genin aynısı olduğunu söyleyebiliriz. Diyelim ki bu kısım bir B geni varsa burada da yine bir B geni olacak. Bu kısımda bir C varsa aynısı, yani iki birim genetik olarak birbirinin aynısıdır. Kardeş kromatit olarak da isimlendiriyoruz bunları. Yani kromatit bir kromozomu oluşturan alt birimlerin her biridir diyebiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, ilk videomuz Bu kadar. Ee, ne öğrendik? Burada kalıtımda kullanacağımız, kalıtımı sağlayan daha doğrusu e, temel yapıları birbiriyle karşılaştırmalı olarak öğrenmiş olduk. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.